Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Excel'de 20 soruda Excel'e devam ediyoruz.
14.
14.
sorudayız.
sorudayız. Evet.
Başlamadan önce
Hatırlatmalarımızı yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
atmayı,
Ve ayrıca yorumlarda videolarımız hakkındaki düşüncelerinizi ve çekmemizi istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Ve lütfen videolarımızı sonuna kadar izleyin.
bizlerden desteklerinizi esirgemeyin.
Evet.
Bizlere daha fazlasını yapabilmek için cesaret verin ve bizleri teşvik edin. Sizlerden ricamız bu.
Teşvik etmek mi?
Yani bizleri heveslendirin, bizleri o yönde yönlendirin.
Ha. Evet.
Onun olması için bize bir neden sunmuş olun.
Tamam. Evet.
Tablodan ürün ve markalara göre özet bir tutar tablosu oluşturun diyor Asya burada.
Şimdi
Soruyu sen okuyacaktın galiba, özür dilerim, ben atlamış oldum.
nasıl yani? <laughs> Önemli değil.
Şimdi bu şöyle yani. Burada aslında demek istediği şey bir pivot tablo oluşturun. Elimizde bizim yüzlerce, binlerce satırdan oluşan bir tablomuz var. Bak 118 satır.
Oo.
Bu tabloda öyle bir şey yapacağız ki buradaki ürün ve marka adlarını sadeleştirecek. Yani burada birkaç defa geçen printerları bir satırda yazacak. Birkaç defa yazan Epson'ları bir satırda yazacak. Ve örneğin işte Epson markasının printer'ının tutar toplamlarını bize getirecek. Burada da tutarlar var ya. Mesela bak şöyle yapalım. Buraya bir tane filtre koyalım. Tamam mı? Buraya bir tane filtre koyalım. Buradan filtreleme yapalım. Önce mesela Epson'ı filtreleyelim. Bak Epson'ın printerları var, tamam mı? Burada da tutarlar var.
Evet.
Bak bu tutarların toplamını tek bir satırda göreceğiz. Epson yazacak, yanında printer yazacak, karşısında bu tutarların toplamını göreceğiz.
Evet.
Buna benzer şekilde başka bir marka. Örneğin Canon. Canon'un yine sadece printerları varmış mesela. Bunların tutarlarının toplamını getirecek gibi. Anlatabildim mi burayı?
Evet.
Bunu Excel bize pivot table, yani pivot tablo, özet tablo. Önceden Türkçe olarak özet tablo diye de isimlendiriliyordu. Pivot tablo diye bir seçenekli, pivot table diye bir seçenekli bunu bize sağlıyor. Bunun için tablomuz üzerinde herhangi bir hücreye tıklıyoruz. Tamam mı? Bunun için tablomuz üzerinde herhangi bir hücreye tıklıyoruz.
Evet.
Sonra bu tablo üzerindeyken insert yani ekle menüsüne geliyoruz.
Evet.
Sence burada hangi seçeneğe tıklayacağız? Var mı gözünün önüne gelen bir seçenek? Bak demin ismini söylemiştim aslında. Özet tablo, pivot table, pivot tablo.
Nasıl?
Ekle menüsüne bak. Burada pivot table, pivot tablo ya da özet tablo yazan bir seçenek var mı?
Evet var. Pivot table var.
Var değil mi? Aynen öyle. Tablomun herhangi bir hücresi seçiliyken insert yani ekle menüsünden pivot table'a tıklıyorum.
Pivot table.
Tamam mı? Pivot table'a tıklıyorum.
Evet.
Ve bana diyor ki bak arkadaş emin misin diyor.
<laughs>
Sen diyor herhangi bir hücreye tıkladın ama ben A1 ile J118 arasını alıyorum diyor. Yani 118 satırdı ya ve J sütununda bitiyor.
Evet.
Ben tablonun tamamını seçtim. Bunu pivot tablo yapacağım diyor ve bunu yeni bir sayfada yapacağım diyor.
Evet.
Ben de tamam diyorum. Bak buraya boş bir tane getirdi.
Ve şimdi yeni bir sayfada bir tane pivot table oluşturdu. Pivot table'da bir de evet yani oluştur, evet.
Daha doğrusu henüz oluşturmadı. Bize zemin hazırladı. Boş getirdi.
Pivot table'ı da öncekiler gibi böyle yazı sürükleyerek yapacağız.
Şöyle aynen tablomuzun veriler adlı sayfadaki tablomuzun bak işlem no, ürün, marka gibi başlıkları var. Dikkat edersen pivot tablonun zeminine koymak üzere burada o başlıkları getirdi. Yani hangi başlıklarla istiyorsan onunla bana bir özet tablo yap diyor.
Evet.
Ben ne demiştim? Soru neydi? Soruya hemen hızlıca bakalım tekrar. Soruda 14. soruda ne demiştik? Ürün ve markalara göre veya yer değiştirelim. Marka ve ürünlere göre. Yani önce markayı satırlara koyuyorum.
Evet.
Sonra ürün. Onu da satırlara koyuyorum. Ama markanın altına koyuyorum. Yani önce markaya göre gruplayacak. Sonra markaların ürünleri bak. Mesela Casper'ın iki tane ayrı ürünü var. Gördün mü?
Evet.
HP'nin 1, 2, 3, 4, 5 tane ayrı ürünü var. Dolayısıyla burada bize önce marka, markaların altında ürünlere göre grupladı. Nasıl yaptı? Ben buradaki marka başlığını önce rows yani satırlara sürükledim. Sonra ürün başlığını markanın altına gelecek şekilde satırlara sürükledim.
Evet.
Bunların tutar toplamını istiyor. Yani Acer markasının PC satışlarının tutarlarının toplamını istiyor. Ya da işte HP'nin monitörlerinin satışlarının tutar toplamını istiyor. Bunun için tutar diye bir seçenek var. KDV'li tutar var, KDV'siz tutar var. KDV'li tutarı alalım. Yani KDV eklenmiş en son halini alalım. KDV'li tutarı şimdi gel values'a bırak. Bak gördün mü? Toplamlarını getirdi direkt.
Aa.
Toplamları direkt getirdi. Şimdi ben tıklasana üstüne bir herhangi bir tanesinin sayısal bir değer olan Home giriş sekmesine git.
Neyi?
Buradan para birimine tıkla. Turkish'i seç.
Ay.
Sadece onu mu yaptı? Peki.
O zaman hepsini seçip yapalım.
Olabilir. CTRL Shift aşağı ok tuşu.
Evet.
Tamam. Şimdi yap tekrar.
Şimdi bir dakika.
Daha önceki videolarımızda anlattığım için direkt yaptırdım bunu sana.
Evet.
Bak bu şekilde tutar toplamları geldi. Gördün mü? Mesela HP'nin dizüstü satış tutarları toplamı, monitör satış tutarları toplamı, mouse satış tutarları toplamı gibi. Bunların da mesela HP'nin tüm ürünlerinin tutar toplamları da buymuş. Üst tarafta yazıyor yani siyah kalın yazıyor.
Evet. Evet.
Peki buraya bir şey daha katalım mı Asya? Mesela tarihi de al columns'a koy. Tarihi de columns'a koy. Columns. Şimdi tarihlerden herhangi birinin üzerinde sağ tuşu tıkla. Tarihlerden herhangi birinin, evet, sağ tuşu tıkla. Ve grup de grup. Burada tarihleri grupluyoruz. Neye göre grupluyoruz biliyor musun? Yıl ve aya göre.
Evet.
Month seçili yani aylar seçili. Years'ı seçer misin yılları?
Years.
Aha. Şimdi okey de. Bak bütün karmaşıklık gitti. Yıl ve ay getirdi, gördün mü?
Aa, bence böyle iyi oldu.
Evet. İşte pivot table'la bunu yapabiliyoruz.
Evet. Daha önceki videolarımızda da anlatmıştık ama yine de bir tekrar anlatmış olduk.
Daha önceki videolarımız dediğimiz şöyle bir canlı yayında anlatmıştık aslında bunu.
Yani bir ha evet. Evet.
Bir canlı yayında anlatmıştık ya da öğrenci kulüpleri, topluluklarla yaptığımız eğitimlerde anlatmıştık. Daha detaylı anlatmıştık. Burada da 20 soru içerisinde daha uzatmadan bunları bir aktarmış olalım.
Ama evet, burada anlattık.
Fazlasını ihtiyaç duyuyorsa arkadaşlar bizlere iletirler. Bize sorular da sorabilirler. Elimizden geldiğince cevaplarız.
Evet.
Ama bu videoyu burada bırakalım. Pivot table yani özet tablonun temeli bu. Elimizdeki uzun verileri bu şekilde daha özet bir hale getirebiliyoruz. Bu da bizim raporlama anlamında oldukça önemli bir avantajımız oluyor.
Evet.
Peki o zaman kapanışa geçelim.
3, 2, 3.
1, 2, 3.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.